Herkese merhabalar. Hobistangül YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugünkü oya modelimiz iki sıradan oluşan e, şiş ile yaptığım zarif kibar bir model. Kullandığım malzemeler, hemen tülbentimin rengini şöyle renk koduyla göstereyim size. Reyyan marka açık güvez seksen altı numara. Şöyle renk tonu gül kurusu tonlarında. Kullandığım ipim de ana rengi. Elimde evde bu ipim vardı hanımlar. En yakın olarak buydu. E, renk kodunu söyleyeceğim ama farklı, daha yakın tonunu bulabilirseniz e, daha iyi olur aslında. Leylak e, vizon rengi bu şekildeydi ipim. Bazen kazan farkı olabiliyor hanımlar. Yani birebir uyan da olur. Yani rengi tutabilir. Diğer ipimde Kaplan marka, renk kodu yok ama bayağı bir açık krem. Kullandığım tığım yirmi bir numara. Ee, isterseniz yirmi iki numara tığ da kullanabilirsiniz ama ben pek tercih etmiyorum. yirmi iki numara tığlarım hemen kırılıyor. Bir de şu anki şimdiki yeni yirmi bir numara tığ, tığlar bayağı ince oluyor. Oyalarımız kibar, güzel düşüyor. Şiş olarak da bu oyada ben sekiz numara kullandım. İsterseniz yedi numara şiş de kullanabilirsiniz. yedi buçuk da kullanabilirsiniz. Bu ara tığ batlarına göre şiş numaranız değişebilir. Yani e, kendiniz elinize göre şiş kullanabilirsiniz. yedi ile sekiz arası. Kalem olabilir, pipet olabilir. E, farklı olarak çengelli iğne olabilir, dondurma çubuğu olabilir. Herhangi biriyle yapabilirsiniz. Sadece öncesinden ama bu şekilde modelinizi çıkartın. E, ütüsünde yapın. Hani marullanma oluyor mu, gerilme oluyor mu? Ona göre oyanızı devam edin. Tülbentimizin alt tığlamasını iki zincirle yapıyoruz. Orta sıklıkta. Çok da sıkı atmıyoruz aslında. Benim tığ batlarım biraz geniş. Bu şekilde olursa güzel olur. Evet, oyamızın yapılışına başlayalım. Başlangıç kısmında ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Herhangi bir tığ battısından girişimi yapıyorum. İpimi aldım, kapattım. Şimdi sizler oyalarınıza başlarken şöyle köşeden değil de, tam köşeden değil de şöyle sağ taraftan başladığımız için buradan göstereyim. Şöyle on santim kadar ilerisinden başlarsanız iyi olur. Çünkü köşelerde biraz farklı yapıyoruz. Büzüşme, gerilme olmaması için. E, alt sıranın bitiminde köşe kısmını da değineceğim. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet, bir tane sık iğnesi yaptık. Tekrar aynı tığ battısından girişimi yapıyorum. İpimi aldım, kapattım. İkinci sık iğnem de oldu. Bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Şişime takıyorum.
Tekrardan aynı tığ battısından girişimi yapıyorum. İpimi aldım, ilmeğimden geçirdim. Sonrasında sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Tekrar ipimi alıyorum, ilmeğimden geçirdim. Bu şekilde sıradaki tığ battısına bir tane sık iğnem oldu. Aynı tığ battısına tekrar giriyorum. İpimi aldım, ikinci sık iğnem oldu. Bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum, şişime geçirdim. Tekrar aynı tığ battısından giriş yapıyorum. İpimi aldım, ilmeğimden geçirdim. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bir sık iğne. Tekrar aynı tığ battısından giriş yaptım. İkinci sık iğne. Bir tane zincir çektim, uzattım. İlmeğimi uzattım, şişime taktım. Tekrar aynı tığ battısından giriş yapıyorum. İpimi aldım, ilmeğimden geçirdim. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bir sık iğne, tekrar aynı tığ battısından giriş yaptım. İki sık iğne, bir tane zincir çektim, ilmeğimi uzattım, şişe taktım. Aynı tığ battısından giriş yapıyorum. İpimi aldım, ilmeğimden geçirdim. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bir sık iğne, iki sık iğne, bir tane zincir çektim, ilmeğimi uzattım, şişe taktım. Aynı boşluktan giriş yaptım, ipimi aldım, ilmeğimden geçirdim. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. bir ve iki. iki tane sık iğnesi yaptım. Bir tane zincirimi çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum, şişe takıyorum. Aynı tığ battısından giriş yaptım. Bir, e, yani sık iğnesi batıyoruz aslında, tekrardan buraya batmış oluyoruz. Sıradaki tığ battısından giriş yaptık. Bir sık iğne ve iki. İkinci sık iğnemi yaptım. Bir tane zincir çektim, ilmeğimi uzattım, şişe taktım. Tekrar aynı tığ battısından giriş yaptım. İpimi aldım, ilmeğimden geçirdim. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. İki tane sık iğnesi yaptım. Bir tane zincir çektim, ilmeğimi uzattım, şişe taktım. Evet. Alt sıranın yapılışı bu şekilde. Köşe kısmına da geldiğinizde şu şekilde yapacaksınız. Köşenizde burayı da kıvrılmış olarak düşünelim. Şöyle üç tane tığ battımız kaldığında köşenin bitimine aynı tığ battısına iki tane ilmek alacaksınız. Hani bir tane değil de iki tane. Buna iki, buna iki, buna da iki. Bu şekilde altı tane ilmekle dolduracaksınız. Sonra üç taneyi de üç tığ battısı da burada olan köşede aynı şekilde altı tane ilmekle doldurmuş olacaksınız. O zaman büzüşme, gerilme olmaz, gayet güzel döner. Ama büzüşürse, yetersiz olursa da üst sırada şu aralarda o köşe kısımlarına denk gelen yerlerde şuralarda birer zincir çekersiniz. Yine esnetebilirsiniz.
Evet, ikinci sıranın yapımına geçelim. Şimdi geçmeden aslında şuna da değineyim. Bu ilmeklerimizi şişten çıkartabiliyoruz. Neden? Çünkü altlarda zincir çektik. O yüzden uzun süre böyle tutar, kaçmaz. Ama ben şiş üzerindeyken yapmanızı tavsiye ederim. Bakın ben şişimin arkasını çıkarttım. İki sırada tülbentim doluyor. E, şey, ilmeklerim doluyor şişime, yetiyor. Diğer iki sırada da diğer şişimi kullanıyorum. Üst sırayı işlerken de şuradan azar azar çıkartı, çıkartıyorum. O şekilde yapıyorum. İlmekler aşağı yukarı gitmesin, şekli bozulmasın. Çünkü hassas bir oya. Yani hepsi böyle aynı eşitlikte olması gerekiyor ki oyanız güzel dursun. Ama söylediğim gibi kolay kolay kaçmaz. O avantajı var. Çünkü diplerde zincir çekiyoruz. Şimdi mesela size başka bir oyamı göstereyim. Şu an henüz işliyorum. E, bunda ben zincir çekmiyorum. O yüzden üst sırasını işlerken muhakkak şişimde bekletiyorum ve tek tek çıkartıyorum. Yani ikisini birden çıkartma, buradaki ilmeklerim kaçabiliyor. Hani bazı arkadaşlar diyor ki hani zincir çeksen kaçmaz ama bu modelde de zincir yakışmıyor. Oya istenildiği gibi toparlanmıyor. O yüzden bunda zincir çekmedim ama bunda zincir çektim. Bu oyada da zincir yakışıyor. Evet, şimdi ikinci sıranın yapılışına geçebiliriz. İkinci sırada diğer rengimizi kullanacağız. İpimizi aldık bu şekilde tığımıza sabitledik. Ee, şiş kullanmayacaksanız kalem, pipet vesaire, yani daha kısa çubuklar kullanacaksınız. O zaman alt sırayı bitirmenize gerekmeden hemen üst sıradaki ipinizi takın. Ee, kaleme dolan kısmını bitirin. Sonra alt sıraya devam edin. O şekilde de kolaylık olur. Evet, burada ilk ilmekten girişimi yapıyorum. İpimi alıyorum. Tekrar ipimi aldım, kapattım. Bir tane sık iğnesi yaptım. Tekrar aynı boşluktan giriyorum. İpimi aldım, kapattım. İki tane sık iğnesi oldu. Tekrar aynı boşluktan giriş yapıyorum. Aynı ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğimi de alıyorum. İkinci ilmeğimi ipimi aldım. Bu şekilde iki alttaki iki ilmeğimi birleştirdim. Tekrar ipimi aldım, kapattım. Bir tane sık iğnesi oldu. İkisinin ortasındaki boşluktan giriş yaptım. İpimi aldım, kapattım. İki tane sık iğnesi oldu. Tekrar aynı boşluktan giriş yaptım. Bu defa üçüncü ilmeğimi de alıyorum. İpimi alıyorum. Üçünü birlikte birleştiriyorum. İpimi aldım, kapattım. Bir sık iğne. Tekrar aynı boşluktan giriş yapıyorum. İpimi alıyorum, kapatıyorum. İki tane sık iğnesi oldu. Üçünün ortasındaki boşluktan giriş yaptım. Dördüncü ilmeğimi de alıyorum. İpimi aldım. Tekrar ipimi alıyorum, kapatıyorum. Bir tane sık iğnesi yaptım.
Bu sonuncuda bir tane sık iğnesi yapıyoruz. Sonrasında bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İsterseniz üç, isterseniz de beş tane zincir çekebilirsiniz. Şimdi bu dördünün birleşimi olan boşluktan tığımı geçiriyorum. İpimi alıyorum. Tekrar ipimi aldım. Kapattım. Bu şekilde bir tane pimpirik oldu. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tekrar aynı boşluktan giriş yaptım. İpimi aldım, kapattım. iki tane pimpirik oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar aynı boşluktan giriş yaptım. İpimi aldım, kapattım. üç tane pimpiriğimiz oldu. Burada sırayla tek tek geriye kalan ilmeklerimizin arasından gireceğiz. Birleşmiş, birleştirmiştik. Şimdi tek tek açıyor gibi olacak. Evet, sıradaki iki ilmeğin arasından giriş yaptım. İpimi aldım, kapattım. Bir sık iğne, tekrar aynı yerden aynı iki ilmeğin arasından giriş yapıyorum. İkinci sık iğnem oldu. Sıradaki iki ilmeğin arasına giriyorum bu defa. İpimi aldım, kapattım. Bir sık iğne, tekrar aynı boşluktan giriyorum. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Yani ilmek aralarına ikişer tane sık iğnesi yapıyoruz. Son kez son iki ilmeğin arasından giriyorum. Bir sık iğne ve iki sık iğne. Sıradaki çiçeğimizden çiçeğimize başlayacağız. Şimdi ilk ilmeğini alıyoruz. Bir sık iğne, tekrar aynı ilmekten giriş yapıyorum. İkinci sık iğne. İlmeklerimizin düz olmasına dikkat ediyorduk. Döndü mü çirkin durur, güzel durmaz. Evet, tekrar aynı ilmekten giriş yaptım. İkinci ilmeğimi de alıyorum. İpimi aldım, kapattım. Bir tane sık iğnesi oldu. Tekrar aynı boşluktan giriş yaptım. İpimi aldım, kapattım. İki sık iğne. Aynı boşluktan giriş yaptım. Üçüncü ilmeğimi de alıyorum. Evet, üçünü birden birleştiriyorum. İpimi aldım, kapattım. Bir sık iğne ve iki. İki tane sık iğnesi oldu. Aynı boşluktan giriş yaptım. Bu defa dördüncü ilmeğimi de alıyorum. İpimi alıyorum, kapatıyorum. Burada sonuncu da bir tane sık iğnesi yapıyorduk. Sonrasında bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şu dördün ortasındaki bir e, boşluktan girişimi yaptım. İpimi aldım, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar aynı boşluktan giriş yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar aynı boşluktan giriş yaptım. Kapattım.
Şimdi sıradaki iki ilmeğin arasından giriyoruz. Kapatıyoruz. Bir sık iğne, tekrar aynı boşluktan giriş yapıyorum. Kapatıyorum. Şuradaki uzantıları batmayacağız. Ona dikkat ediyoruz. Evet, sıradaki iki ilmeğin arasından giriyoruz. Kapattık. Bir sık iğne, iki sık iğne, sonra sıradaki ilmeği geçiyoruz. Bir sık iğne ve iki sık iğne. Bu şekilde. Son çiçeğimizin tek bir tane ilmeği var. Ona da geçelim. Bir ve iki. İki tane sık iğnesi yaptıktan sonra bırakıyorum. Çünkü devamı yok. Evet, oyanın yapılışı bu şekilde hanımlar. Ütüsünü yapmadan önce muhakkak el ütüsü yapıyoruz ve elimizle düzeltiyoruz. İlmeklerimiz şöyle açık açık petek görüntüsünde olursa daha güzel olur. Düzelttikten sonra güzelce bol buharlı bir ütümüzü yapıyoruz. Yani, e, ütüsü ince e, işçilik gerektiriyor ve en önemli oyayı gö- güzel gösteren ütüsü. Bir de söylediğim gibi muhakkak öncesinden kendiniz e, modelinizi çıkartın. Hani yedi, yedi numara demiştim. yedi buçuk, sekiz, hangisi sizin elinize, tığ bantlarınızın şuradaki ölçünüze göre uyumlu oluyorsa o şekilde devam edin. Evet, ütülenmiş bitmiş halde de bu şekilde tekrar göstermiş oldum. Videomun da sonuna geldim. Videomu beğenip ufak bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.